Derin bir vadinin ortasındaki eski bir köyde uykusuzlukla mücadele eden genç bir kız vardı. Adı Elif. Her gece yıldızlar parıldarken o gökyüzüne bakar ve uyuyamamanın getirdiği bitkinlik hissiyle boğuşurdu. Köyün yaşlıları Elif'in bu halinin bir lanet olduğuna inanır. Ancak genç kız bu duruma bir çözüm bulmayı kafasına koymuştu. Dedikodulara aldırmadan yıllardır uyumadığı için bilgeliğiyle tanınan bir kadına, Efsun teyzeye danışmaya karar verdi. Efsun teyzenin kulübesine vardığında eski ahşap kapıdan gelen gıcırdama Elif'in içini ürpertti. Ama geri adım atmadı. İçeri girer girmez evin içi birbirinden ilginç bitkiler ve garip kokularla doluydu. Efsun teyze yılların getirdiği bir yorgunlukla ama aynı zamanda bilgece bir bakışla Elif'i karşıladı. "Demek benim yardımıma ihtiyacın var," dedi Efsun teyze, bir yandan sıcak bir çayı Elif'e uzatırken. Elif çayı utangaç bir gülümsemeyle aldı ve hikayesini anlatmaya başladı. "Ne zaman uyumaya çalışsam bir şeyler beni uyanık tutuyor. Sanki gözlerimi kapar kapamaz bir başka dünyaya adım atıyorum." Efsun teyze derin bir nefes alarak Elif'e oturmasını işaret etti. "Kızım, belki de bu uykusuzluk seni bekleyen bir yolculuğun başlangıcıdır," dedi. Bu sözler Elif'in kafasını karıştırmıştı. Ancak içinde bir merak uyandırdı çünkü hiç böyle düşünmemişti. Efsun teyzenin önerisi üzerine Elif her gece yastığının altına küçük bir lavanta kesesi koymayı deneyecekti. Sözde bu lavanta rüya dünyasının kapılarını aralayacak ve ona yol gösterici ruhları çağıracaktı. O gece Elif başucunda duran lavanta kesesiyle yatağına girdi. Kalbinin derinlerinde hafif bir umut titreşiyordu. Gözlerini kapattığında eski ve gizemli bir ormandan geçen dar bir patikada buldu kendini. Patika boyunca ilerlerken ağaçların arasında beliren ışık Elif'i büyülüyordu. Bir ses ona "Devam et, gerçeği keşfedeceksin." diyordu. Elif o an ilk kez huzur dolu bir uykuda derinlere daldı.